Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Bara, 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 bere, bere, bere. Bara, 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 bere, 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 bere. Bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo baraberê.
Arkadaşlar, ben 8A sınıfından Melek abla.
Ben de Hediye Atamam.
Ben de Merve Öncel.
Ben de Esma Nur Seyhan.
Ben de Zeynep Eren.
Ben ve arkadaşlarım size yaptığımız drama çalışmasını sunacağız.
Arkadaşlar, ben çekirdek, ben hücrenin yönetim merkezi. Gördüğünüz gibi benim içimde kalıtsal özellikleri belirleyen kromozomlar vardır. Şimdi arkadaşım kromozom geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben kromozom. Çekirdeğin içinde bulunurum. Kalıtsal bilgileri taşırım. Şimdi benim içinde DNA'lar var. Şimdi benim arkadaşım DNA geliyor.
Ben kromozomların yapısında bulunurum. Ben kromozomları oluştururum ve genler de beni oluşturuyor. Şimdi arkadaşım gen geliyor.
Oh yeah, oh yeah. Ben genim, canlıların birbirinden farklı olmasını sağlarım. Kromozomlar üzerinde şifrelenmişimdir. Ben ikiye ayrılırım. Biri baskın gen, biri çekinik gendir. Baskın genler büyük harflerle, çekinik genler küçük harflerle gösterilir. Benim içinde de nükleotitler vardır. Şimdi arkadaşım nükleotit geliyor. Oh yeah.
Merhabalar, ben nükleotit genlerde bulunurum. Organik baz, şeker ve fosfattan oluşurum. Eğer organik bazda guanin baz varsa ben guanin nükleotidi olurum. 4 çeşit nükleotitim bulunur. Guanin nükleotit, sitozin nükleotit, adenin nükleotit ve timin nükleotit. Haydi hoşça kalın.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.